Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte LOL serimizi göstereceğiz. İlk önce açılmamışlar var.
evet. Evet.
Ben size şöyle şuradan bunu göstereyim. Bakın böyle. Açalım hemen şuradan. Evet arkadaşlar açtık. Şuradan evet içinden bir bakın ki lol bebek. Şöyle şurada tutacağı var.
Hani çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şöyle size yakından göstereyim.
Elbiseli çıkıyor.
Şurada tutacağı var arkadaşlar.
Evet bakın.
Şimdi arkadaşlar bir de içinden şöyle bir boyama çıktı.
Boyanma çıkıyor.
Burada da gerçeğini gösteriyorlar.
Yani ona bakarak yapabilirsiniz.
Altında da ismi yazıyor arkadaşlar. Bir tane de bunun serisinin kartı arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar bu arada e,
Ee, işte arkadaşlar e, bu arada burada bir yazıyor. Galiba birinci doğumlu olan <laughs> öyle biz biliyoruz. Evet arkadaşlar bu sürpriz kutumuz bitti.
neyse arkadaşlar. Bu da e, böyle mini sürpriz kutusu.
Evet arkadaşlar lol bebek resmi var.
Şuradan hemen açıyorum.
Evet şöyle göster Serra.
Arkadaşlar burada iki tane kartımız var.
Evet şöyle.
Gördüğünüz gibi böyle çok güzel lol bebekler.
Evet şimdi başka neler çıkıyor bak bakalım.
Şöyle koyalım. Arkadaşlar bu da böyle lol bebek. Ee, evet minik.
Daha küçük serisi. Çünkü içine sığmaz diye.
Minik bir şey. Bakalım.
İçinde başka bir şey var mı?
Arkadaşlar bir de sakız var.
Lolli.
Evet.
Evet şimdi
Burada da bir tane. Hatta şurada da vardı.
sticker'ımız var.
Bakın. Bunun aynısı olan bir sticker'ımız var.
Evet sticker'ımız.
Bu kadar.
Evet bu kadar. Şimdi sizlere şöyle göstereyim. Bakın LOL serimiz.
İki tane lol bebeğimiz var.
Ee, şöyle bakın ayakkabılar var.
Çok güzeller.
Hatta ben bunları giydireyim LOL bebeğimize. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir e, yaz kombin gibi.
Evet.
Dışarıda böyle ya da denizde giyinilen bir şey.
Evet arkadaşlar bunun biberonu da var. Biberonu da şöyle eline verelim.
Böyle.
Suda doldurup e, tükürebiliyor.
Evet.
E, ama ağzından tükürüyor.
Bu da bir, burada da bir tane var. Bunun da suluğu var.
Evet bakın ama bu gerçek değil. Yani şu suluğu gelmiyor. Sadece o kadar.
Evet, yani kapağı açılmıyor demek istiyor aslında.
Evet. Evet bunun açılıyor arkadaşlar.
Evet, bakın.
Evet şu şekilde.
Burada bir kalemimiz var. Ee, bu kalem de şunun arkadaşlar.
Bakın.
Burada manyetik bir tahtamız var. Böyle, buraya çizebiliyoruz. Şöyle arkadaşlar.
O, e, şurada da resim çizmek için veya yazı yazmak için.
Evet. Burada da böyle eğitim köşesi diyor.
Renkler. Aynen.
Çarpma tablosu diyor.
Şöyle bir e, bakın lol bebek boyaması bizim.
Lol. Evet.
E, şöyle bakın böyle.
Böyle. Çok güzel.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. E, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar.